Ah, alo.
Neredesin lan?
Abi uyuyakalmışım ben şimdi. Uyandım tamam.
Gel hadi gel gel gel. Sakarya'ya gel. Gelince de beni ara. Merhaba.
Merhaba.
Beni hatırladın mı?
Kusura bakma çıkaramadım.
Ya sende bir kamera vardı ya, şu karşı barın terasını görüyordu hani. Senden görüntüleri istemiştim bir intihar vakası ile ilgili. Biri gelip aldı demiştin. Hatırladın mı şimdi?
Ha komiserim hatırladım şimdi buyurun.
Görüntüleri alan adam bu muydu?
Bir saniye komiserim. Serkan çağırın bana.
Abi.
Ne ne?
Abi.
Ne?
Sen ne yapıyorsun bu saatte hala evde? Hasta falan mısın?
Kızım konuşma. Git bana yarım ekmek hazırla. Hadi acelem var. Kızım hadi hazırla.
Hasta filan değilsin değil mi kuzum?
Yok anne.
Nane limon kaynatayım mı sana?
Yok anne yok, iyiyim ben. Hadi kızım durma hazırla. Hadi.
Ya abi benim işim var gücüm var ya.
E ben hazırlayayım evladım.
Hayır anne. Aslı yapar.
Ya adama bak ya. Selam veriyoruz, borçlu çıkıyoruz. Olacak iş değil ya.
Kızım hadi. Hadi. Hadi.
Annesi, oğlum. Senin bir derdin mi var?
Ha var. Sen bir şurada bana bir vesikalık fotoğraf gösterdiydin, hatırlıyor musun kızım?
Evet.
Onun boydan fotoğrafını istediydim ben.
Çektirdi kuzum, profil de çektirmiş. Dur getireyim bak.
Abi.
Ha.
Salatalık da koyayım mı?
Koy. Şş, Aslı, ekmeğin büyük tarafını bana hazırla, tamam?
E tamam, kalanı da kendime yaparım zaten.
<laughs> Bak yavrum, işte burada.
Profile de bakayım.
Nasıl, beğendin mi? Allah için güzel kız. Hem kibar da. Ağzı var, dili yok.
Tamam bu hafta istek bunu hadi.
Gerçekten mi?
He gidelim istek ne yapak hadi.
E, yani şimdi annesiyle konuşayım mı ben?
Konuş. De ki benim oğlum polis de, inanılmaz iyi bir işi vardı. Sırtını da devlete dayadı, hiçbir şey de yok de.
Komiserim.
Ha. Ha.
Şuna bir baksana iyice. Kamerada kayıtlar alan bu değil miydi?
Yok abi bu değildi. Yok yok abi bu değildi. Kirli sakalı vardı o adamın.
Sen eminsin değil mi la bu adam olduğunu?
Ya emindim de şimdi tereddüte düştüm. Ya buydu ya da buna benzeyen, çok benzeyen biriydi.
Vallahi komiserim epey zaman oldu. Ne desek boş. Olabilir de olmayabilir de.
Olabilir de olmayabilir de. Ne kadar kararsızsınız la siz.
Tekrar gelip haber verelim mi komiserim?
Ee, hadi eyvallah.
Sen niye uyanamadın lan?
Ya dün eve çok geç gittik ya abi. Annemler hiç gelmedim zannetmiş eve. O yüzden uyandırmamış beni. Yoksa uyandırırdı vallahi. Sen kızdın mı bana, ne oldu?
Yok be oğlum yok. Saçma sapan konuşma.
Biz nereye gidiyoruz abi ya?
Yavuz'un eve.
Nerede o?
Kurtuluş.
Ha. Rahmetlinin köfteleri iyiydi ya. Abi bu kapı açılmıyor. Burada çıkamam ben. Abi inemiyorum.
Lan oradan in işte la. Benim kapıdan in.
Amirim.
Teyze.
Buyurun.
Köfteci Yavuz'un evi neresi?
Evi şurası ama kendisi rahmetlik oldu.
Ha, biliyorum ben, biliyorum, biliyorum.
Ee, başsağlığına mı geldiniz?
Yok biz bir eve bakacağız, gideceğiz. Hadi lan hadi be.
Ne yapayım? Orayı şey kapattım duvardan.
Oğlum ne olmuş lan o kapıyı? Bir nasıl kapatacağız lan?
Ne bileyim buluruz. Abi. Bak cezaevi mektupları ha. Selma diye biri göndermiş.
Bak lan. Ne la bu böyle? Gözümün nuru. Hemen. Sensiz bunu. Ha. Selma Gökay diye birinden.
Hasret göğsümde bir...
Efendim amirim.
Selma Gökay. Bir araştır bakalım kimmiş, neciymiş?
Ee, kim bu kadın amirim?
Ya ne bileyim ben işte Yavuz'un evinde mektupları çıktı. E ben de sana soruyorum işte araştır diye. Sevgilisi mevgilisi olabilir yani. Merkeze Mahallesi iki bu. Hadi. Ya bu kadın burada ya la.
Nerede?
İki sokak ötede la. Bak adresi yazıyor burada.
Ana.
Yürü lan yürü.
Gel buraya gel. Gel lan buraya.
Biz mi?
Yok efendim gel lan buraya. Oğlum yürüsene lan.
Buyurun.
Biz emniyetten geliyoruz. Yavuz Kaleli'yi tanır mıydınız siz?
Evet.
Öldürülmüş o.
Duydum.
Ee, tamam, tamam, sakin olun. İçeride görüşelim mi? İçeride görüşelim, buyurun, buyurun, buyurun. Şöyle geçelim. Yavuz'un evinde mektuplarınızı bulduk. Ne kadar zamandır tanırdınız Yavuz'u?
Çocukluğumuz, gençliğimiz bu mahallede geçti. Çok uzun.
Gençliğinde Bahtiyar diye bir adamı öldürmüş bu.
Evet, evlenecektik. Ama bir kavga çıkmış. Vuruşmuşlar Yavuz'la.
Hmm.
Bahtiyar ölünce Yavuz teslim oldu. Olmasa da yakalanacaktı zaten. Çok ceza aldı, çok. İçeride de olayları olmuş. Vukuatı çıkmış birkaç kez. Cezası uzadı. Aflardan da yararlanamadı.
Peki bu Bahtiyar denen adamla niye kavga etmişlerdi bunlar?
Bilmiyorum. Yavuz cezaevine girdikten sonra evlendim ben. Küçük bir mahalle burası. Yaşı gelip de evlendirilmeyen kızlara iyi gözle bakmazlar burada.
Peki içerideyken de mektuplaşmaya devam ettiniz mi siz?
Evet. Orada kendini yalnız hissetmesin diye arada bir yazardım. O da bana yazardı bazen.
Çıktığında görüştünüz mü peki?
Yok.
Evet.
Hiç görüşmedik.
Hayrola?
Oğlum, beyler polis.
Ee?
E'si, biz Yavuz'la ilgili birkaç soru soracaktık.
Bizimle ne ilgisi var?
Oğlum.
Anne sen sus. Bizimle ne ilgisi var? Annemle ne ilgisi var?
Oğlum sen niye gerginlik yaratıyorsun ya? Allah Allah. Geldik birkaç soru sorup gideceğiz işte.
Sen Yavuz'u tanıyor musun? Yavuz Kaleli'yi.
Tanımam ben Yavuz Mavuz. Annem de tanımaz. İşiniz bittiyse çekin gidin evimizden.
İsmail yeter. Ay, kusurumuza bakmayın. Ama benim de bildiğim başka bir şey yok.
Siz bizim kusurumuza bakmayın. Hadi bakalım. Haydi.
Nevzat'ı bulamadık abi. Yarın tekrar bakacağız artık.
He.
Abi.
He.
Şu Gönül abla değil mi ya?
He. Siz karışmayın lan.
Bırak bu işleri diyorum. Bırak bu işleri de evlenelim Gönül, evlenelim.
Bir problem mi var birader?
Sen kimsin lan?
Behzat, arkadaşım o benim, sorun yok.
Pardon birader. Yanlış anlaşıldı herhalde.
Sen bir gelsene. Gel bir.
Uza lan.
Gönül abla komiser mi çıkmış lan?
Yok la, çıkmaz o.
E o zaman bu dingilin yanında ne işi var lan? Allah Allah, oturtturmuş Gönül ablanın yanına.
Aga fena bozuldu ha.
Vallahi şu dünyada amirimin de yüzü bir gülmedi ha.
Hangimizin güldü ki oğlum? Senin güldü mü?
Ya.
Ne oldu lan? Ne bakıyorsunuz? Yok bir şey yok. Hadi. Ne bakıyorsunuz lan?
Behzat, yanlış anlama. Eski bir tanıdık. Burada olduğumu duyunca gelmiş.
Adam seninle evlenmek mi istiyor?
Hı. Salak işte. Zafer kötü biri değil. Karısından boşanmış. Bunalımda herhalde.
Anladım.
Behzat bak sakın yanlış anlama, tamam mı? Ben birazdan geleceğim yanına.
Sen istersen evlen bu adamla.
Ne diyorsun sen be?
Evlen diyorum, evlen. Bu fırsatı kaçırma diyorum yani. Gönül bakma bana öyle. Benden olmaz.
Abla sahnen geldi.
Bu ne lan böyle? Rakı söyleyeyim bana.
Kimmiş abi o?
Zafer diye bir herif. Hayal et. Bir araştır bakalım kimmiş, neciymiş.
Tamam abi.
Amirim, bu Yavuz'dan haraç kesmeye çalışanlar varmış.
Evet amirim. Birkaç gün önce gelmiş bunlar. Haraç istemişler. Yavuz da dövmüş bunları.
He, iki değnekçi. O olay gecesi otoparkta rastlaştığımız herifler. Nevzat diye birinin adamlarıymış ama Nevzat yok ortada.
Bu arada Bahtiyar'ın Nevzat adında bir oğlu var amirim.
Bahtiyar kimdi ya?
Bu Yavuz'un öldürdüğü adamın oğlu, öyle değil mi?
Evet.
Hı hı. Ha. Eyvallah. Abi Nevzat gelmiş, otoparktaymış.
Ha. Hadi yürüyün lan, yürüyün hadi.
Biz?
Siz kalın oğlum burada, kalın.
Beni de hastaneye atın da otopsi raporunu alayım ya. Tamam.
Eda. Bak bakalım beğenecek misin? Sana aldım.
Aa, teşekkür ederim. Sağ ol Selim.
Nasıl?
Çok güzelmiş. Ama ben baharat kokularını daha çok severim.
Ne diyor la?
Kulübeye işaret ediyor lan. Senin ne işin var lan burada?
Burada çalışıyorum.
He. Nevzat nerede?
Dışarıda, arabada.
Nerede la? Ne yapıyorsun öyle?
Oğlum niye kaş göz yapıyorsun bana? Nerede? Şşş, dingil. Kalk kalk. Kalk uyuma kalk.
Senin araban mı birader?
He benim arabam. Beğenemedin mi lan? Vallahi vites topuzunu ha. Hadi kalk.
Tamam tamam ne kızıyorsun?
Hemen Nevzat.
Allah'a şükür.
İşler nasıl?
Gördüğün gibi.
İyi iyi iyi. Sen Yavuz'u niye öldürdün lan?
Ben öldürmedim.
Lan bırak. Niye öldürttün?
Ne öldürdüm ne öldürttüm komiserim.
Hayalet. Getir lan adamları getir. Sen salmadın mı lan Yavuz'un üstüne bu adamları?
Ben demedim abi, o dedi.
Ne diyorsun lan? Vallahi abi ben demedim. Vallahi ben demedim ya.
Yalan söyleme. Sen öttün ya hemen.
Lan! Lan git. Lan dur lan dur lan. Ne kadar iğrenç insanlarsınız lan. Niye birbirinizi ispikleyip duruyorsunuz lan siz?
O dedi abi, ben konuşmadım bile.
Lan sen! Sen mi saldın la bu çakalları üstüne? Ha?
Amacım araç maraç almak değildi. Gitsin diye buralardan. Gözünü korkutmak için yaptım.
Neden lan?
Babamı öldürdü şerefsiz. Barındırmam mahallemde.
He. Tezgahı toplamayınca sen de bu çakalları üstüne saldın, öldürttün öyle mi lan?
Yok amirim, yemin olsun bizi öldürmedik ya.
Kendi adına konuş lan.
Tamam ben öldürmedim.
Ben de öldürmedim.
Sen?
Ben ne?
Ne demek ne lan? Ne? Ne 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 demek ne? Sen öldürdün mü lan?
Oğlum sen dün bize bir artistlik yapıyordun. Ha? Bugün ne oldu? Bir sessiz kaldın.
Gerekirse yaparım. Anamla herifin ne ilgisi var? Niye geldiniz evimize?
Ya lan Yavuz niye görüşüyordu? Görüşüyor muydu?
Ne diyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun lan? Lan, lan sen ne diyorsun lan?
Lan lan. Belanı geri zekalı herifsin. Belanı efendi ol.
Artiste bak la, beni dövecek abi ha. Hareketleri gördün mü?
Bir de anama dil uzatırsa polis molis dinlemem.
Efendi ol.
Abi.
Ha.
Dünkü adamın adı Zafer Özer. Adam yaralamadan aranıyormuş.
Vay şerefsiz.
Allah Allah. Ee, ne yapıyoruz?
Götürün la bunları merkeze.
Biz bir şey yapmadık amirim. Bizi niye götürüyorsun ya?
Sen nereye abi?
La benim bir iki işim var la. Götürün işte.
Ya abi bizde ekip otosu yok ya. La şimdi iki saat ekip otosu bekleyeceğiz ha.
Amirim, ben sizi bırakayım mı? Şu arabanın sahibi akşama gelecek.
Hangisini lan?
Üstü açık var ya.
Tamam götür.
Ha olur. Yalaka bak ha.
Kalk lan kalk.
Yalakalığı görüyor musun?
Gel lan. Cevdet nerede?
Midesi kötüymüş ya. Tahsin müdürden izin aldı.
Ha. Amirime söylemedi, gitti Tahsin müdürden izin istedi ha.
Ha evet.
Ha, taşlıklara yan bastı vallahi.
Niye?
Anlarsın yerini anlarsın. Odaya al bunları.
Neredesin lan hacı?
Otopsi raporunu aldım.
Ee, var mı ekstra bir şey?
Ekstrası ne lan? Herif zaten parça pinçik. Bıçaklanmış. Düşmeye bağlı bir sürü kırık çıkık. Adam ısrarla kan kaybından ölmüş ama.
Cinayet büro. Nerede? Adı ne demiştiniz? Sadi Koçgili. Tamam, teşekkürler. Sokakta yaşayan evsiz biri bıçaklanmış Abdi İpekçi Parkı'nda.
Ölmüş mü?
Yok, komadaymış.
Sadi, Sadi şey değil mi? Bu şarapçılar vardı ya la. Onlardan biri değil mi o?
He la. Onun ekürüsü vardı. Ona ne oldu acaba?
Ha, onu bilmiyorum.
Ya Yavuz cinayetiyle bir alakası var mı acaba ha?
Yürüyün bir bakak oğlum.
Hadi.
Oğlum bu geçen gün aldığımız şarapçı değil mi lan?
Ha, o.
Bunun ekürüsü nerede?
Yoktu amirim.
Dört bıçak yarası var. Bıçak son darbede içeride kalmış.
Kriminale gönderdik parmak izi için. Bu Yavuz cinayetiyle ilgili de bakacaklar. Bir bağlantı varsa çıkar ortaya aga.
Evet, evet. Siz nerede buldunuz lan bunu?
Abdi İpekçi'de görmüşler. Önce ağacın altında uyuduğunu sanmış millet. Sonra biri soğuktan donup öldü sanıyor, bizi arıyor.
Allah Allah, nasıl fark etmiyorlar ya bıçaklanmış adamı? Vallahi dünyanın çivisi çıktı abi.
Kimse yanaşmamış ki. Girip baktığımızda öyle gördük bıçaklanmış olduğunu.
Hayalet.
Abi.
Bu herifin ekürüsünü bulmak şartla.
Hallederiz abi.
Hey. Kolay gelsin.
Sağ olun abi. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Şarapçının yaralandığı bıçakta Yavuz'un D N A'sına rastlanmış.
Nasıl ya?
Bıçakta bir önceki kurbanın kan izi varmış.
Vay arkadaş ya. Harbiden de bıçağın sap kısmında Yavuz'un D N A'sına rastlanmış lan. La katil şarapçı olmasın? La elimizdeki adamları bıraktık gitti ya lan.
Ben amirime haber veriyorum.
Ne oğlum, biz bugün aldıklarımızı ne yapacağız lan?
Otoparkçılar mı?
He.
Ya bırakalım gitsinler, zaten ezbere aldık herifleri. Şu şarapçıyı bulalım.
Amirim açmıyor.
Kapat kapat. Anne!
Ah, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Babam nerede?
Ee, işi varmış, gelir birazdan.
Ben çok acıktım biliyor musun? Aslı nerede?
Aslı da...
Ne?
Ben geldim.
Neredesin sen be bu saatte?
Allah Allah, sana ne be?
O kızım iti var, uğursuz var. O yüzden söylüyoruz ya gece vakti.
Allah Allah.
Anne, benim karnım çok aç.
Tamam yeriz oğlum yeriz. En sevdiğin yemeklerden yaptım.
Anne, abimin sevmediği bir yemek yok ki.
<laughs> Hünkâr beğendi. Ama önce biraz konuşalım da.
Hayırdır?
Sana çok güzel haberlerim var.
Evlilik meselesi mi?
Ha, konuştun mu onu?
Konuşmaz mıyım? Tamam dediler.
İyi yapmışlar. Kızın adı neydi ya?
Meliha.
Ha, Meliha. Tamam.
Ya abi, sen bu işte ciddi misin ya? Ya nereden çıktı bu evlilik işi?
Aa, sen sus kızım. Nereden çıktıysa çıktı. Daha ne kadar bekleyecek? Otuzuna geldi. Bugün çocuğu olsa elli yaşına geldiğinde çocuk daha yirmi yaşında olacak.
Ben geç mi kaldım ya?
Yok oğlum ama artık zamanı.
Ha.
Ee, Meliha ne dedi?
Ne desin? O dünden razıdır herhalde. Oğlumdan iyisini mi bulacak?
Babamın haberi var mı?
Yok. İşin rengi belli olmadan ona söylemeyeyim dedim.
Ha, iyi yapmışsın canım. Anne benim karnım çok aç hadi.
Ya oğlum, heyecanlanmadın mı? Kızı bir görsen. Bir güzelmiş.
Ya anne tamam, karnım çok aç hadi ya.
Ama hadi kızım hadi. Gel sofrayı hazırlayalım hadi yürü.
İki saatlik feribot yolculuğu.